C R I Türk özel yayınından herkese merhaba. Ben Tuğba Saraçlar. Özel yayınımızda e, Yönetim Kurulu üyesi MÜSİAD'ın aynı zamanda Ticaret Ofisi Başkan Yardımcısı Sayın Süleyman Tarakçı var. E, ve çok özel aslında bir röportaj gerçekleştireceğiz. Çünkü MÜSİAD'ın Vizyoner e, adlı çok özel bir aslında çalışması var. Ve bu çalışmaya yönelik e, sorularımız olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum bizleri misafir ettiğiniz için.
Siz de e, aynı şekilde e, ayaklarınıza sağlık. Çok güzel, e, çok donanımlı ve gerçekten de günümüzde aslında çokça konuşulan konulardan biri.
Teşekkür ederim.
Sizin bu yaptığınız çalışma. Öncelikle MÜSİAD Vizyoner nedir? Böyle başlayalım. İzleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz eminim ki merak edecekler. Çünkü basın açıklaması yapıldı aslında, gerek sosyal medyadan gerek yazılı ve görsel medyadan da zaman zaman denk geldiler. Bizim vasıtamızla da hem dinleyicilerimiz hem izleyicilerimiz bir kez daha öğrensinler istiyoruz. MÜSİAD Vizyoner nedir? Amaçları nelerdir?
Tabii ki e, öncelikle biz e, MÜSİAD'da tekli yıllarda vizyoner programı, çiftli yıllarda Expo e, programları düzenliyoruz. E, Vizyoner Zirvesi Türkiye'nin en güçlü ve evrensel olarak yaygın iş insanlarının bir araya geldiği bir sivil toplum kuruluşu olan MÜSİAD tarafından iki yılda bir e, organize ediliyor. Türkiye'nin ve dünyanın iş insanlarını bilgilendirme, geleceğe hazırlama ve güven odaklı iş bağlantılarını geliştirmelerine yardımcı olmak amacıyla toplum e, yararına düzenlenen bir etkinlik.
Hı hı. Sosyal sorumluluk aslında. E, asıl niyet bu şekilde.
Bir nevi, evet.
E, peki hı hı.
Tabii ki sosyal sorumluluk diyoruz ama az önce sizinle konuşurken de yani sanayi devrimini kaçırmış e, bir ülke olarak e, en azından teknolojiyi kaçırmayalım, daha önceden yakalayalım, zamanı yakalayalım e, diye düşündüğümüz ve düzenli olarak da aynı konu üzerinde odaklanaraktan dünyayla entegre bir şekilde devam edebilmek amacıyla yapmış olduğumuz bir program diyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Peki bu MÜSİAD Vizyoner e, nerede ve hangi tarihler arasında gerçekleşecek? E, ve bu senenin mottosu nedir? Her senenin bir e, mottosu var çünkü.
E, Bu sene yirmi iki Aralık'ta Haliç Kongre Merkezi'nde e, etkinliğimiz olacak.
Hı hı.
E, Sabah sekiz sekiz otuz arası kayıtlarımız olacak.
Hı hı.
E, dokuz itibariyle de inşallah programımız başlayacak. Bu seneki mottomuzu açıklamadan evvel e, önceki senelerdeki mottolarımızdan da e, bahsetmek istiyorum.
Tabii.
iki bin on beş yılında gelecekle iş yapmak, mottosunu kullanmıştık. iki bin on yedi yılında gelecekte var olmanın en önemli unsuru olarak karşımıza çıkan dönüşüm kavramını e, oluşturmuştuk. Vizyoner on dokuz zirvesinin konusunu dijital gelecek olarak belirlemiştik.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımları ile de onurlandırdığı zirvemizde dijitalleşme, küresel pazarda milli sermaye, geleceğin şehirleri gibi farklı oturum başlıklarını e, ele almıştık.
Hı hı.
E, iki bin yirmi bir vizyoner mottomuza gelince, bildiğiniz üzere e, son yüzyılda insan hayatındaki dönüşüm ve gelişim e, süratle yol alırken her birimizde de farklı etkiler bırakıyor. Teknoloji, dijital, global ve inovatif gibi kavramlar artık hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline geldi.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, bunların etkileri yaşamımıza yansıyor. Bu etkiler de hepimizin yeni kurulan dünya düzenini fark etmemize aracı oluyor. MÜSİAD Vizyoner olarak bizler de bu içgörüyle iki bin yirmi bir yılı programımızın başlığını Fark Et e, olarak belirledik. Bu doğrultuda da çalışmalarımızı yaptık.
Gerçekten de öyle aslında, fark etmemiz gereken bir dönemdeyiz.
Evet.
Ee, zorlu aslında virajlardan geçiyoruz hem ülke olarak hem dünyaca. Ee, burada tabii ki e, bu tarz sivil toplum kuruluşlarının e, öncülüğünde tabii ki e, bu çok çok değerli, çok kıymetli bir şey. E, bir kamuoyu oluşturmak, zaten sivil toplum kuruluşlarının da amacı e, kamuoyu oluşturarak insanları bilinçli hale getirmek, e, farkındalıklarını sağlamak ama gerçekten de bu e, fark et mottosu e, bu sene özellikle şahsım adına söylüyorum, e, çok da yerinde olmuş.
Farkındalıklarını sağlamak. Cezbetti yani diyorsunuz.
<laughs> Aynen, cezbetti.
<laughs> Evet.
C R I Türk özel yayını devam ediyor ve bir kez daha hatırlatalım, e, stüdyo konuğumuz MÜSİAD'ın Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda Ticaret Ofisi Başkan Yardımcısı Süleyman Tarakçı hemen yanı başımda. E, MÜSİAD vizyoneri konuşuyoruz. E, bu sene Fark Et mottosuyla çıktı. yirmi iki Aralık'ta hemen şöyle özetleyelim. Haliç Kongre Merkezi'nde e, bunu aslında fark ettirecek, öyle diyelim bu motto ile birlikte.
İnşallah.
Peki şimdi bu fark et e, mottosunda biraz daha açacak olursak, e, bu motto ne doğrultuda ve hangi ihtiyaçtan dolayı oluştu?
Amacımız o.
Her bir şeyin bir sebebi vardır elbette. E, gelecek için özellikle neleri fark etmemiz gerekiyor? Bunları merak ediyoruz.
Tabii ki öncelikle e, tabii bu konu çok önemli bir e, mecra da.
Hı hı.
E, dolayısıyla aldığım birkaç not var. E, bu konuların iyi anlaşılması açısından müsaade ederseniz ben notlarımdan da istifade ederekten gideceğim.
Tabii.
E, bildiğiniz üzere her şey fark ederek başlıyor.
Hı hı.
Ve fark etmek, geleceği inşa etmek demektir.
Hı hı.
Gelişen, dönüşen çağ artık e, bir şeylerin farkında olmamızı istiyor.
Teknolojide, inovasyonda veya pazarlama çok küçük nüans farklılıkları öne geçip bambaşka kaynaklara dönüşebiliyor. Yaş- yaşadığımız bu dünyada artık aynılık değil, farklılık e, kazanıyor. Bunun için de farkında olmamız, kısaca fark etmemiz gerekiyor. Gelecek artık başlı başına bunun için de farkında olmamız, kısacası fark etmemiz. Gelecekte artık başlı başına dijital bir çağdan oluştuğunu görmemiz gerekiyor. Her şeyin hibritleştiği çağa, çağa e, ayak uydurmamız gerekiyor. E, ve en önemlisi de geleceğin dünyasında metaverse'ler üzerinde kurulduğunu görüyoruz. E, Karayiplerin ada ülkesi Barbados, Metaverse'te büyükelçi olan ilk ülke olmak için e, adım attı bu doğrultuda. Özellikle de ülkemizde çıkacak olan startup Metaverse üzerinde kurgulanması bu açıdan e, vizyoner bir değer olduğunu düşünüyoruz. Geleceğin dünyası oyun, yazılım üzerine kurulurken bizler de e, ülke olarak Metaverse dünyasından e, almamız gereken e, yeri almamız gerektiğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani bu anlamda e, iki milyar dolar şu anda bizim e, bu konudaki ihracatımız.
Hı hı.
E, bizim e, bu konudaki hedefimiz e, şeyle beraber, yani siber güvenlik, yazılım ve oyunla beraber e, kısa sürede on milyar doların üzerine e, çıkmak olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bunu biz e, çok e, önemsiyoruz e, bu, bu rakamları. Bu hedeflerimizle birlikte Türkiye'nin yeni unicornlar çıkarmasını, yani bir milyar doların üzerinde ciro yapan firmalar çıkartmayı hedefliyoruz.
Hı hı.
Bu yüzden de Vizyoner yirmi bir olarak gelecek ile ilgili Metaverse dünyayı ve yeni girişimleri mottomuzla birlikte fark et diyoruz.
Evet. Gerçekten çok iyi e, aslında anlattınız. Yaklaşık olarak bir beş katı bir rakamdan bahsettiniz aslında.
Evet.
Evet, çok iddialı ama dediğiniz gibi eğer bunlar, e, bu amaçlar bir bir gerçekleşirse neden olmasın, değil mi?
Tabii ki öyle. Yani bizim az önce bahsettiğim geçmiş vizyonerlerle ilgili bağlantılara da fark edersiniz.
Hı hı.
E, hep aynı konu üzerinde e, zamanı bu startup programlarıyla e, bu yeni e, girişimci arkadaşlarla beraber zamanı yakalamamız lazım ve dünyadaki bu pazar payından pay almamız gerektiğini düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü dünya oraya doğru gidiyor.
E, Z kuşağı hani bahsediyoruz ve gelecek kuşakta da alfa kuşağı gelecek ve bunlar tamamıyla teknoloji e, gençliği olacak.
Yani evet. E, tabii ki Metaverse'ü yani ben bir ileriki şeye aşamaya taşıyayım.
<laughs> Hı hı.
Yani yarın şimdi statlara gidiyoruz, maç seyrediyoruz.
Hı hı.
Ee, belki canlı yayında o sanal gerçeklikle e, canlı maçın içerisine girip maç seyredebileceğiz. E, ücretini ödeyerekten kendimizi stat'taymışız gibi hissedeceğiz.
Hı hı, hı hı, hı hı.
E, bunlar önemli konular tabii ve bu gelişen pazarda da e, biz yerimizi almak istiyoruz. Bu yüzden dolayı dünyadaki rakamlarla kıyasladığımızda Biraz geride olduğumuzu bu açıda kısa sürede kapatmamız gerektiğini düşünüyoruz. Bu yüzden de fark et mottosuyla bu konuda biraz daha ufuk açıcı çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı. Yani ben de şöyle ekleyebilir miyim? Fark et ve geç kalma <laughs> desem.
Fark et ve geç kalma, evet, ya da işte geleceği yakala gibi.
<laughs> Parantez içinde geleceği yakala, geç kalma.
Evet. Fark ettiğimiz zaman zaten hepsini bir yakalamış ve geç kalmamış olacağız.
Doğru. Hı hı.
İnşallah bu doğrultuda çalışmamız devam ediyor.
Peki ben diğer soruma geçmek istiyorum. Şimdi bu dijital üretim, işte girişim ekonomisi ki bahsetmiştiniz. Aynı zamanda iklim ekonomisi, iklimden çok konuşuyoruz çünkü. Küresel iklim değişikliği vesaire vesaire. Peki bu yeni dünya düzeninde nasıl bir şekil alacak, nasıl şekillenecek?
Şimdi artık hepimiz dijital bir çağda yaşıyoruz.
Hı hı.
Özellikle Covid on dokuz ile beraber iş organizasyonlarının yapısı tamamen değişti.
Kaçınılmaz. Hı hı. Hı hı.
Konvansiyonelden sibere doğru bir geçiş oldu. Dijitalleşme iş motivasyonu da pozitif olarak etkilediği görüldü. Ee, tabii işverenler açısından da uzaktan çalışma yönteminin olumlu çıktıları oldu. Hatta olmaya da devam ediyor e, bu konuda.
Hı hı.
Üretkenliğin artması, maliyetten tasarruf, çalışanların işe karşı pozitif yaklaşımı ve işe olan bağlılığı olarak bunları sıralayabiliriz.
Hı hı.
E, bu durumdan dolayı da girişimi dijitalleşmeden ayırmamız pek mümkün değil. E, ikisi de birbirlerine entegre olmuş bir e, şekilde yazılımsal olarak işleyen bir organizasyon içerisindeyiz.
Hı hı.
O yüzden de ülkemizden çıkan startuplara biz çok önem veriyoruz. E, startuplar yenilikçi, girişimcilikleriyle dijital çağda bambaşka e, dünyalar sunacaklar e, bizlere.
Hı hı.
Bu konudan dolayı da onların yapmış olduğu bu çalışmaları biz e, önemsiyoruz. E, İkinci iklim meselesine geldiğimizde de iklim değişikliği ciddi ve acil bir konu. Küresel ısınmanın ana nedeni olarak kanıtlanmış e, sera gazı salınımı, e, elektrik üretimi, ormansızlaşma gibi arazi kullanımındaki e, değişiklikler, ulaşım, tarım e, gibi insan kaynaklı faaliyetler sera gazlarından kaynaklanıyor. E, bunların arasında en hızlı büyüyen kaynaklar ulaşım ve elektrik.
Hı hı.
E, bu yüzden de şirketler olarak hepimizin yenilenebilir enerjiye yönelmesi e, gerekiyor.
Hı hı.
E, düşük karbonlu ya da karbonsuz yakıt tüketimi artık e, elzem düzeyde. MÜSİAD e, Vizyoner yirmi bir e, ekibi olarak da iklim kriziyle e, manifestomuzda Vizyoner yirmi bir programında da açıklamayı düşünüyoruz. E, oluşturmuş olduğumuz manifesto maddelerini de hayata geçirmek için MÜSİAD olarak elimizden e, geleni yapmaya devam edeceğiz inşallah bu konuda.
Hı hı.
Ki e, özellikle bununla alakalı oluşturmuş bilimlerimiz var ve biz bunu gerçekten çok e, önemsiyoruz.
Hı hı.
E, şöyle bir baktığımız zaman zaten dünyadaki her şey, bugün Türkiye'de E, eğer tropikal ülkelerde yetişen meyveler yetişmeye başladıysa e, bu hakikaten acil ve elzem bir konu ve bununla alakalı gerekli çalışmaları bir an önce yapılması gerektiğini düşünüyoruz.
Hı. Şimdi bir yanda teknoloji, bir yanda küresel iklim değişikliği, işte bir yerde bu dengeyi tutturmak gerekiyor. İşte bu bahsettiğiniz yenilikler, işte e, yenilebilir, e, yenilenebilir enerji, e, düşük karbon salınımı. E, evet, bunlar teknolojinin getirdiği güzel fırsatlar belki ama işte bunları doğru yerde, doğru şekilde kullanmak ve işte burada da fark ettirmek, farkındalığı sağlamak.
Tabii ki müthiş bir enerji.
Çünkü hızlı tüketim toplumundayız artık ve maalesef e, tükete tükete e, doğayı da yavaş yavaş tüketiyoruz.
Maalesef. Maalesef, maalesef öyle. Ee, tabii orada şu da var.
Hı hı.
Yani bugün e, bahsedilen yenilenebilir enerji türlerine baktığımız zaman yani güneşten, dalgadan ya da e, rüzgardan istifade etmemiz gerekiyor.
Hı hı, hı hı.
E, bununla alakalı dünyadaki tüketim toplumuna baktığımız zaman buradan üretilecek enerji buna yetecek mi? Farklı bir enerji kaynağı daha e, oluşturulacak mı, bulunacak mı?
Hı hı.
Hidrojen gibi mesela. Bunlar üzerinde bile şu anda çalışmalar yapılıyor.
Peki. E, bu fark ettirecek N F T eserlerle e, neler amaçlanıyor ve bu sergilerle ne, neler amaçlanacak? Biraz bu konudan bahsedebilir misiniz?
Şimdi N F T tabii birçok insanın yabancı olduğu bir nokta.
Hı hı.
Non-fungible token diye geçiyor.
Hı hı.
Bu sene en önemli farkımız N F T sergimiz olacak. Dijitalleşen dünyada dijitalleşen sanat akımlarının da fark edilmesini istiyoruz. MÜSİAD Vizyoner yirmi birde fark ettirecek N F T eserler arıyor olacağız.
Hı hı.
Etkinliğimizde kişilere N F T içeriği üretme imkanı sunacağız ve üretilen dijital eserlerin etkinlik kapsamında yer alan panel başlıklarıyla da ilgili olacak şekilde düzenleyeceğiz. Dijitali, iklimi, girişimi ve dönüşümü fark et ana başlıklarımız altında N F T eserler orada satışa çıkacak ve alımları sağlanacak.
Hı hı.
Üretilen sanat eserleri üreten sanatçı da düşünülerek yüksek gaz fee, fee ya da e, ödemesini istemediğimizden dolayı, yani o yüksek şeyde e, bayağı bir e, rakamlar çıkıyor e, gaz fee'de.
Hı hı. Hı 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 hı.
E, bundan dolayı da o eserleri Tezos ağları üzerinden satışa sunmayı düşünüyoruz.
Bu da çok farklılık getirecek, aslında ses getirecek e, belki etkinliklerden biri olacak bu Fark Et e, kapsamında, öyle diyelim.
Evet, inşallah.
Peki bu bahsetmiştiniz geçmiş yıllarda e, yine sosyal sorumluluk üzerine e, sivil toplum kuruluşu olarak MÜSİAD e, pek çok organizasyonlar gerçekleştirdi, evet. E, peki bu geçmiş yıllarda yapılan MÜSİAD vizyoner e, organizasyonlarından ne gibi dönüşler gerçekleşti ve bu, bundan sonra da neler öngörüyorsunuz?
E, vizyoner buluşmaları yakın bir tarihe sahip.
Hı hı.
E, ilkini iki bin on beş yılında gerçekleştirdik. E, bu seneki Vizyoner de yirmi birinci, e, Vizyoner yirmi birde bizim dördüncü e, etkinliğimiz olacak.
Hı hı.
Tabii ilkinden bu yana vizyoner olarak yükselen bir ivme kazandık. E, giderek hayallerimizi ve hedeflerimizi bu konuda büyütüyoruz.
Hı hı.
E, bu konuda da pozitif dönüşler alıyoruz. Biliyorsunuz iki bin on dokuz e, Vizyoner Zirvesi'ne e, Sayın Cumhurbaşkanımız e, Recep Tayyip Erdoğan e, teşrif e, e, etmişlerdi. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımı da bizleri fazlasıyla onore etmişti o dönemde. Bu sene Vizyoner yirmi bir konukları ve konu başlıkları ile olumlu dönüşlerin olacağı e, kanaatindeyiz bu noktada. Amacımız e, vizyoner olarak her zaman e, yaşadığımız hayata e, katkı sağlamak, pozitif e, etkide bulunmak.
Hı hı. Peki, e, öngörünüz bu sene de daha fazla olacağını aslında gösteriyor. E, tabii burada medyaya da çok iş düşüyor aslında.
E, tabii ortaklaşa yapmamız gereken birçok nokta var.
<laughs> Seslenebilmek açısından. <laughs> C R I Türk özel yayını son bölümüyle devam ediyor ve bir kez daha hatırlatalım. MÜSİAD Yönetim Kurulu üyesi ve aynı zamanda Ticaret Ofisi Başkan Yardımcısı Sayın Süleyman Tarakçı stüdyo konuğumuz. MÜSİAD'ın bu sene e, Fark Et mottosuyla düzenlediği MÜSİAD Vizyoner e, etkinliği var. E, gerçekten çok e, merak edilen aslında bir etkinlik. Bu sene e, Fark Et mottosu yer alıyor. E, detaylarını konuştuk. Son bölümümüzde de e, özellikle şu soruları yöneltmek istiyorum e, Sayın Süleyman Tarakçı. Bu seneki MÜSİAD Vizyoner'e ulusal ve uluslararası alanda özellikle e, sadece Türkiye'den değil, yani yurt dışından da elbette katılımcılar e, olacak. E, katılımcıları neler bekliyor? Ne kadarlık bir katılımcı hani burada yer alacak? Malum pandemi koşulları da var. E, nasıl e, organize ediyorsunuz acaba?
Geçmiş dönemdeki yaptığımız çalışmalara bakarsanız elliye yakın bir katılımcının olduğunu söylesem artık geri kalanı siz e, bu konuda tahmin edebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
E, tabii biz Vizyoner Zirvesi her yapıldığı dönemde büyük etki yarattı. E, katılan konuşmacılarla ses getirdi.
Hı hı.
E, dolayısıyla çoğunluğu Türk katılımcı olmak üzere az ama gerçekten öz olacak şekilde e, yabancı katılımcı, katılımcılarımız da olacak bu noktada.
Hı hı. Peki e, bu konuşmada, yani daha doğrusu konuşmacılar olacak, bahsetmiştiniz. MÜSİAD Vizyoner Zirvesi'nde kimleri izleyeceğiz, kimleri dinleyeceğiz?
E, Vizyoner yirmi birde bu sene alanında ses getirecek isimler olacak.
Hı hı.
Tüm konuşmacıları e, söylemek zirve öncesi çok e, doğru değil.
Biraz tüyo alabilir miyiz?
E, e, doğru doğru olmaz ama e, şöyle söyleyebilirim.
<laughs>
E, Sizlere diğer bir konuşmacıların nasıl olduğunu tahmin edebiliyorsunuz. Yani az önceki o elliye yakın kişiden e, bahsettim.
Evet, evet. Hı hı.
Örneğin iki bin on bir yılında e, Nobel Barış Ödülünü almış e, Tevekkül Karman e, gelecek, bizlerle birlikte olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, onun dışında ülkemizde önemli markaların C E O'ları, genel müdürleri, siyasiler ve girişimcilik alanında gerçekten örnek olmuş isimler de bizlerle beraber olacak.
Hı hı.
Ama burada tabii ki e, Tevekkül e, Karman'ın e, ismini bir tanesini söylemiş olayım. Geri kalanı da yeterli olursa teşekkür ederim.
Bu yeterli ol- oluyor. Biz teşekkür ediyoruz elbette. E, son sorulara geçeceğim. E, organizasyonlar kapsamında ne gibi etkinlikler olacak? Şimdi biraz da buraya geçelim. E, yirmi iki Aralık'ta Haliç Kongre Merkezi'nde başlayacak. Sabah saatlerinde yanlış bilmiyorsam eğer, değil mi?
Evet, tabii ki yani sekiz sekiz otuz gibi e, kayıtlar bitmiş.
E, İnternetten, değil mi?
dokuzda programın başlamasını e, öngörüyoruz.
Hı hı. Öngörüyorsunuz.
Evet.
Peki bu panellerde neler e, olacak? E, bilmiyorum, gene isim verir misiniz ama kimler hani konuşmacı olarak katılacak? <laughs>
Şimdi panelle alakalı az önce söyledim.
Hı hı.
Yani birkaç panelimiz var. Orada Tevekkül Karman'ın ismini verdim. E, geri kalanları biraz sürpriz olsun diyoruz ama bu e, sizin sorduğunuz bu soru bizim en çok önemsediğimiz e, konuların başında geliyor.
Hı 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 hı. Hı hı.
Ziyaretçilerimiz yirmi iki Aralık tarihinde Haliç Kongre Merkezi'ne adım attığı andan itibaren e, dolu bir gün geçirmeye başlayacağı kesin.
Hı hı.
Deneyim tünelimiz var. E, ve tünel içerisinde ziyaretçilerin farklı bakış açısına sahip olacağı etkinlikler olacak.
Hı hı.
E, ayrıca e, exchange e, alanımızda da e, yer alacak firmalarımız var.
Hı hı.
E, orada standlar açarak e, potansiyel müşterilerini, e, müşteriler ise hiçbir zaman fark edemediği ve iş yapmak istediği markaları e, oralarda bulacaklar. Küçük bir sahne kurup ülkemizde ve uluslararası arenada girişimcilik yapan katılım, katılımcılarımızın e, deneyimlerini aktarmalarını da e, orada sağlayacağız. E, panellerimize gelince ise ilk andan son ana kadar pür dikkat izlenecek şekilde e, tasarlandı.
Hı hı.
E, gerçek e, anlamda konuşmacılar, e, gerek konuşmacılar gerekse panel başlıklarımız e, aylar süren e, çalışmalar sonucunda e, hazırladık biz bunları. E, kolay olmadı. Yani bu süreç e, böyle bir organizasyonu yapmak e, gerçekten kolay değil. Hem e, panellerimizin hem de konuşmacılarımızın e, ses getiren, getirecek isimler e, olmasına özellikle dikkat ettik.
Hı hı.
E, ziyaretlerimiz harika bir vizyoner deneyimi, e, ziyaretçilerin harika bir vizyoner deneyimi yaşayacağını düşünüyoruz bu anlamda. E, bir de e, o bölümde N F T e, bölümümüz olacak. Onu da atlamayalım tabii ki.
Az önce konuşmuştuk, evet.
Evet.
Ee, yani buraya katılan herkes mutlaka günün sonunda bir şeyler kazanmış olacak.
Kesinlikle.
Yani bu bunu belki paraya da dönüştürebilecek.
Bir de her yaş seviyesi yani.
Bilgisi, bilgi de her yer.
Evet.
Evet, onu soracaktım. Yaş sıkıntısı yok değil mi?
Yok. Yok.
<clears throat> Yani küçük e, çocuklar da gelebilir, izleyebilir.
Her yaş seviyesinde. Yani ki lise çağındaki, ortaokul çağındaki insanlar da geliyor.
Hı hı.
Özellikle o startup e, alanında, exchange alanında e, evet.
Hı, evet. Onlara hitap ediyor çünkü. Yani Z kuşağından bahsediyoruz.
Aynen, evet.
<laughs> Ama gerçekten hani bu şekilde düşünmeniz e, çok çok yerinde olmuş. E, Gelecek çünkü teknolojide artık. E, ve bunu gerçekten fark edip artık e, daha üzerine bir şeyler koymamız gerekiyor. Çünkü ülkemizde de yaşayan pırıl pırıl gençler var. E, beyin göçünü engellememiz gerekiyor bu noktada.
Tabii o imkanları sağladığınızda, fark ederek zamanı yakaladığınızda, onların ufkunu açacak çalışmalar yaptığınızda, onların beklentilerini karşıladığınızda neden beyin göçü olsun?
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Yani
Evet. Peki, e, vizyoner boyunca, yani bu etkinlik boyunca B iki B görüşmeleri de planlanıyor mu? Aslında merak edilenler arasında. E, ve bu görüşmeler iş dünyası ve sektörlere neler katacak? E, neler olacak?
şimdi B iki B görüşmeleri her zaman bizim önemsediğimiz bir konu.
Hı hı.
Yani iki tane aynı ülkedeki ya da farklı ülkedeki insanları bir araya getiriyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Farklı iş kolları hakkında birbirleriyle görüşüyorlar.
Hı hı.
Aynı iş koluna sahip birbirine destek ya da çözüm ortağı olacak insanlar oluşuyor. Birebir görüşmede, o B iki B diye tabir ettiğimiz görüşmede gerçek anlamda ticaretler ve daha reel ticaretler, hatta daha hızlı ticaretler oluyor.
Hı hı.
Ön anlaşmalar imzalanıyor ve bir bağlantı kuruluyor. Akabinde o sürekliliğe dönüşüyor.
Hı hı.
Bu anlamda biz B iki B görüşmelerini bütün yaptığımız etkinliklerin içerisinde ayrıca önemsiyoruz ve işte burası ona uygun değil diye düşünmüyoruz ki burada da B iki B alanlarımız olacak bu anlamda.
Çok güzel. Peki son soru. Ee, girişimcilik ve bu startuplardan bahsetmiştiniz. Ee, özellikle şirketlerin kuruluşu sonrasında büyüme sürecinde önemli bir e, yer ediniyor, yer alıyor. Ee, vizyoner sürecinde de e, bununla ilgili çalışmalarınız olacak mı, var mı? Devam eden bir şey var mı?
Ee, az önce bahsettiğim e, exchange alanı, yani startuplarla alakalı oluşturmuş olduğumuz bir alan.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii ki zaten vizyoner zirvemizin ana önemli noktalarından birisi startup.
Hı hı, hı hı.
E, girişimciliktir. Panel isminden de anlaşılacağı üzere programımızda girişimci ve startup alanında varlık gösteren tüm kişilere, kurumlara ayrı bir bölüm ayırdık. Ee, biraz önce bahsettiğim gibi exchange alanında standlar olsun, exchange sahnemiz olsun. Yani girişimciliğini yapan tüm katılımcılarımızı e, ve e, markamızı o konuda e, destekleyeceğiz. Ayrıca onların müşterileriyle buluşmalarını e, sağlayacağız e, o noktada. Bir örnek vermek gerekirse kendi ekibiyle beraber e, uçan araba yapmak üzere kollarını sıvayan ve ufak bir model çıkartan e, Eray Altınbozar kardeşimiz var.
Hı hı.
İnşallah e, o da bizimle beraber olacak. E, Eray kardeşimiz hem aracını tanıtmış olacak e, hem de e, kitlelere e, çalışmalarını ulaştırmış olacak bizim üzerimizden.
İşte bahsettiğiniz e, Eray kardeşin, kardeşimiz diyelim, herhalde yaşı küçük değil mi?
Evet, evet, yaşı küçük, evet.
<laughs> E, işte bu genç beyinlere fırsatlar tanımak gerekiyor. E, yani bu gibi etkinliklerin, işte panellerin e, ki bahsettiğiniz face to face, yani aslında yüz yüze yapılan iletişim, yani biz e, yapı gereği zaten e, hani telefonla değil de ya da ne bileyim böyle işte teknolojinin getirdiği nimetleri yarar, nimetlerden yararlanıyoruz ama gene de o sıcaklığı yaşamak, o birebir anlık iletişimi de kurmak istiyoruz. Ve biz bütün işlerimizi, bütün iletişimimizi bu şekilde sağlıyoruz. Alışverişte de böyle aslında. Ee, çok da e, güzel olacağına aslında e, inanıyorum, umut ediyorum. E, ve dediğim gibi ben de katılacağım. <laughs>
Özellikle bekliyoruz. Teşekkür ederim bu anlamda.
Katılacağım ve yakından görmek istiyorum açıkçası.
Tabii bizim ülkemizin her yaş grubuna vermek istediğimiz mesaj şu.
Çok merak ettim. Hı hı.
Biz zamanın gerisinde değiliz artık. Zamanı yakalayan bir toplumuz, dünyaya entegre bir toplumuz ve bizim ülkemizde de bu potansiyeller var.
Hı hı.
Yeter ki yeterli imkanı tanıyalım.
Doğru.
Yani bugün o startup alanındaki, yani exchange alanındaki o startup programları bile e, belki birçok e, yatırımcıyı o insanlarla biz orada e, buluşturmuş olacağız.
Hı hı.
E, ve oradan farklı işte e, yatırımlar çıkacak. Belki oradan bir unicorn çıkacak. E, bu anlamda e, eskiden biz hep sürekli söylerdik ya işte ülkemiz adına dünyadan ne kadar gerideyiz, odur budur vesaire, ama artık biz zamanı yakaladık.
Hı hı.
Ve Vizyoner yirmi birde de aslında yapmak istediğimiz konu şu: fark ederek zamanı yakalayabiliyoruz e, ve e, geride kalmıyoruz. E, dolayısıyla gelişen dünyayla aynı anda senkronize olabilecek durumdayız. Bu altyapımız bizim var.
Evet. O yüzden Fark Et mottosuyla yirmi iki Aralık'ta son olarak söyleyelim, Haliç Kongre Merkezi'nde katılımcıları da bekliyoruz.
Evet.
Size de çok teşekkür ediyoruz bu arada.
Teşekkür ediyorum ben. Ben teşekkür ediyorum. Çok mersi. Bizi de burada ağırladınız, misafir ettiniz.
Verdiğiniz, verdiğiniz bilgiler için aynı şekilde ayaklarınıza sağlık.
Çok mersi. Teşekkür ediyorum.
Evet, C R I Türk özel yayınını dinlediniz ve izlediniz. MÜSİAD Yönetim Kurulu üyesi ve aynı zamanda Ticaret Ofisi Başkan Yardımcısı Sayın Süleyman Tarakçı stüdyo konuğumuzdu. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.
İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.